Herkese merhaba. Ben TESAM Uluslararası İlişkiler Direktörü Zafer Furkan Arslan. Bugün sizlere Kahramanmaraş depreminde sıkça konuştuğumuz dış yardımlar özelinde deprem diplomasisini konuşacağız. Öncelikle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Deprem diplomasisine geçmeden önce sizlere dış politika araçlarından bahsetmek istiyorum. Dış politika, bir ülkenin diğer ülkelerle ilişkilerini yönetme ve dünya sahnesindeki konumunu belirleme sürecidir. Bu süreçte ise dış politika araçları devreye girer. Dış politika araçları bir ülkenin dış politikasını uygulamak için kullanabileceği çeşitli araçlar ve stratejilerdir. Birçok farklı yöntem kullanılmakla birlikte temel dış politika araçları olarak diplomasi, savaş, ekonomik faaliyetler ve propaganda söylenebilir. Diplomasi, ülkeler arasındaki ilişkileri yönetmek ve çözüme kavuşturmak için kullanılan en temel dış politika aracıdır. Diplomasi, devletler arasında barış, güven, ticaret ve ekonomik işbirliği gibi konularda anlaşmalar sağlamak için kullanılabilir. Diplomasi başlığımızın altında yer alan insani diplomasi, insanlar arasında ilişkilerin geliştirilmesi ve diyalog yoluyla çözüm odaklı çalışmaların gerçekleştirilmesini hedefleyen bir diplomatik yaklaşımdır. İnsani diplomasi, barış ve insan haklarını destekleme, kültürler arası anlayışı artırma ve insani yardım çalışmalarını teşvik etme gibi amaçlarla kullanılabilir. İnsani diplomasiye örnek olarak spor diplomasisi, akademik diplomasi, insani yardım diplomasisi, kültürel diplomasi sayılabilir. İnsani yardım diplomasisi, bir ülkenin başka bir ülkeye yönelik insani yardım faaliyetleri yoluyla ülkeler arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi için kullanılan bir diplomatik araçtır. Bu yaklaşım afetler, doğal felaketler, savaşlar ve diğer acil durumlarda yardım etmek amacıyla kullanılır ve aynı zamanda ülkeler arasında karşılıklı yardımlaşma, destek ve dayanışma için bir fırsat sunar. Örneğin 2010 Haiti depreminin ardından dünya genelinde birçok ülke Haiti'ye insani yardım faaliyetlerini yürütmek için mücadele etti. Bunun yanı sıra farklı ülkelerden gelen insani yardım ekipleri ülkede acil yardım sağladılar ve hayatta kalanların ihtiyaçlarını karşıladılar. Bu faaliyetler Haiti için diğer ülkeler arasında ilişkilerin güçlendirirken ülkeler arasındaki dayanışmayı artırdı. Benzer şekilde 2004 Hint Okyanusu'nda meydana gelen deprem ve tsunami sonrasında Endonezya ve etkilenen diğer ülkelere dünya genelinde birçok ülke bölgeye insani yardım faaliyetleri yürütmek için harekete geçti. Bu faaliyetler bölgeye acil yardım sağlamak ve etkilenen ülkelerle dayanışmayı göstermek amacıyla gerçekleştirildi. Bu tür insani yardım faaliyetleri ülkeler arasında güçlü bir dayanışma ve destek ağı oluşturarak İnsani yardım diplomasisi için etkili bir araç haline gelir. 6 Şubat 2023 günü Türkiye tarihinde eşine az rastlanır büyük bir felaket yaşandı ve ülkeyi 9 saat arayla çok büyük iki deprem vurdu. Kahramanmaraş depremi Türkiye'nin güneydoğusunda gerçekleşen bir deprem ve ciddi insan kayıplarına, yaralanmalara ve hasara neden olmuştur. Uzmanların açıklamalarına göre Türkiye coğrafyası 3 metre kadar güneybatı yönünde kaydı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti doğal afetin gerçekleşmesi üzerine tarihinde ilk defa kendi en üst seviyesi olan 4. seviyede acil durum ilan ederek uluslararası yardım talebinde bulundu. Benzer şekilde Dünya Sağlık Örgütü de kendisinin en yüksek acil durum seviyesi olarak nitelendirilen 3. seviyede acil durum ilan etti. Yardım çağrısı üzerine Türkiye'ye dünyanın hemen her kıtasından ve bölgesinden olumlu cevaplar gelmeye başladı. Devletler farklı düzeylerde çeşitli yardımlar göndermeye başladılar. Yunanistan, İran, İsrail, Katar, Romanya, Ukrayna ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi birçok ülke Türkiye'ye acil yardım sağlamak için hemen harekete geçti. Bu ülkeler Türkiye'ye tıbbi malzemeler, ilaçlar, battaniyeler, çadırlar, yiyecekler ve su gibi insani yardım malzemeleri gönderdiler. Azerbaycan, Macaristan, Yunanistan ve İsrail gibi bazı devletler arama kurtarma ekipleri gönderdiler. Ayrıca bu ülkeler Türkiye'ye uzman insani yardım ekipleri göndererek deprem bölgesinde arama kurtarma çalışmalarına katılmak için destek sağladılar. Şu ana kadar Türkiye'nin yaşadığı felakete 70'ten fazla ülke olumlu cevap vererek farklı düzeylerde yardım gönderdiler. Yardımların boyutu sadece devletler düzeyinde olmadı. Aynı zamanda pek çok ülkede sivil toplum kuruluşları ve toplum önderlerinin başlatmış olduğu yardım kampanyaları düzenlendi. Uzun yıllardan beri karasuları, kıta sahanlığı ve adalar sorunlarını halen çözemediğimiz, son zamanlarda da Doğu Akdeniz bölgesinde münhasır ekonomik bölge ve hidrokarbon arama faaliyetleri konusunda aramızda tansiyonun bir hayli yükseldiği Yunanistan'dan deprem bölgesine önemli yardımlar geldi. Bu yardımlar 1999 Gölcük depremini bizlere hatırlattı. O depremden sonra da Yunanistan büyük bir insan gücü ve teçhizat olanağı ile Türkiye'deki yaraların sarmasına destek olmuştu. Deprem diplomasisi kavramı da karşımıza sıkça çıkmıştı. O dönemin yakın tanıklarından bir emekli büyükelçinin deyimiyle Gölcük depremi Türk-Yunan yakınlaşmalarında ilerleme kaydetmiş, Gölcük depremine yakın bir dönemde yaşanan Kardak krizini bile neredeyse unutturmuştu. Ermenistan'dan da deprem sonrasında Türkiye'ye önemli destekler geldi. Diplomatik nezaketin yanı sıra Erivan deprem bölgesine 28 kişilik arama kurtarma ekibi göndererek sahada Türkiye'ye destek olmaya çalıştı. Bu insani yardım faaliyetleri Türkiye ile bu ülkeler arasında ilişkilerini güçlendirirken aynı zamanda Türkiye'nin uluslararası alanda saygınlığını artırdı ve diğer ülkelerle olan dayanışma ve işbirliği ilişkilerini geliştirdi. Bu örnek insani yardım diplomasisinin uluslararası ilişkilerde insani değerlerin güçlendirilmesinde önemli bir araç olduğunu bizlere göstermektedir. Yeni kamu diplomasisi anlayışı kapsamında bir ülkenin kültürel, Ekonomik, tarihsel, toplumsal ve siyasal değerlerinin başka ülkelere tanıtılmasının yanı sıra insani değerlerinin de gözetilmesi ve yardım elinin uzatılması devletler ve halklar arasındaki iletişimin güçlenmesi adına şüphesiz değerli bir araçtır. Fakat devletler arasındaki sorunların savaştan ziyade diplomasi ve uzlaşma yoluyla çözülmesi yalnızca deprem, doğal afet gibi durumlarda kendisini göstermemeli, normal şartlar altında da bu kanallar kullanılmalıdır. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de son dönemde yaşadığı bu felaketten ötürü birçok ülkeyle insani diplomasi ağını geliştirdi. Fakat bu ılımlı diplomatik süreç yaralar sarıldıktan sonra yerini tekrar gerginliğe bırakırsa yine başa dönmüş oluruz ve sorunlar kaldığı yerden devam eder. Mühim ve zor olan şimdi kurduğumuz güçlü bağı uzun vadeye yayabilmek ve düşmanlıkları bitirip dostane bir çizgide ilerleyebilmektir. Evet, bugünkü konumuz deprem diplomasisi ve Kahramanmaraş depremiydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.